Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yolculuk köye doğru gidiyoruz. Reisi ziyarete gideceğiz ve bugün köyde güzel bir iftar yapacağız annemle babamla arkadaşlar. Bugün tek başımızdayız. Yollar bizi bekliyor arkadaşlar. Güzel ve uzun bir yolculuk yapıyoruz. Ben zaten yolu yarıladım. Şu an videoya başladım. Köyde reise ve bir tane köpek yavrulamış arkadaşlar. Nereden gelmiş bilmiyorum ama ona da etler götürüyorum. Güzel tavuk etleri götürüyorum arkadaşlar. Mamayı sevmiyorlar maalesef. Daha önce biliyorsunuz çuvallarla mama götürüyorduk. Tavuklar yiyordu sadece ve bu da o hayvanlar için yetersiz beslenme oluyordu. Onların sevdiği yemekten, tavuktan götürüyoruz. Evet, şu an ortalama nereden baksanız arkadaşlar bir kırk kilometre yolumuz kaldı. Yolculuğumuz devam ediyor. Umarım keyifli ve güzel bir video olur. Şimdiden herkese videonun ilerleyen zamanlarında hayırlı iftarlar şimdiden diyeyim arkadaşlar. Çünkü köyde güzel bir iftar yapacağız. Harbiden annem ne yaptı bilmiyorum ama hissediyorum ki güzel bir iftar olacak. O zaman iyi yolculuklar. Evet arkadaşlar, şu an ezan sesinden de anlıyorsunuzdur. Güzel bir yere durağa, dinlenme yerine geldik. Burası Çavuş Baba Türbesi. Yani eskilerde çok muhterem Şeyh Muhammed Çavuş Baba Türbesi'ndeyiz arkadaşlar. Burada bir sürü mezarlar var. Yani buradaki insanların hepsi bir zamanlarda yaşıyordu. Ezanın sesi de geliyor arkadaşlar. İkindi vakti oldu. Şöyle size bu ortamı biraz göstermek istiyorum. Şimdi burası arkadaşlar Çavuş Baba Türbesi'nde olan mezarlar. Çavuş Baba'nın mezarı şu az ileride. Orayı sizlere göstereceğim. Bakın mesela burada binlerce mezar var. Hatta daha şu aşağı kısımlarda da var. Oralara da birazdan belki gideriz. Çavuş Baba'nın türbesine geldik arkadaşlar. Kadiri Tarikat'ın Şeyhi Çavuş Baba ruhuna el Fatiha. Evet, burada şu an arkadaşlar iki tane daha mezar açılmış. Allah bilir buraya kimler girecek. Evet, şimdi bunların hepsi mezar arkadaşlar. Çok çok eski, yani kim olduğu bile belli değildir muhtemelen. Şu gördüğünüz dikili taşların olduğun hepsi mezar. Bunlar günümüz mezarları. Belki de o zamanlarda ölen birisi mezarını biliyordur. Sonradan yaptırmıştır. Bakalım kimin mezarıymış. Cennet Payam arkadaşlar. Doğum tarihi bin dokuz yüz üç. Ölüm tarihi bin dokuz yüz kırk. Gördüğünüz gibi bundan kaç sene önce vefat etmiş. Şöyle mezarlara basmadan kenardan gidelim. Bakın ölüm tarihi bin dokuz yüz altmış iki arkadaşlar. Çok eski mezarlar bunlar. Gerçekten çok çok eski. Bakın şu mezar taşı da çok eski ve tarihi bir mezara benziyor. Bir ona da bakalım. Şöyle mezarlara basmadan geçelim arkadaşlar. Bunun kim olduğu yazmıyor arkadaşlar. Burada var bir tane, ölüm tarihi iki bin altı. Bu yakın tarihte vefat etmiş. Evet.
Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Bakın burada üç tane mezar açılmış. Aile mezarıdır muhtemelen. Burada da böyle gördüğünüz gibi badem ağacı var. Üstünde badem bırakmışlar mı? Yok, toplamışlar insanlar. Ha burada var bak. Ama burada taze taze bademler arkadaşlar. Bu arada bunlar haram değil, halka açık bir yer burası arkadaşlar. Şöyle mezarlara basmadan yavaştan çıkalım buradan. Hepsinin mekan cenneti olsun. bin dokuz yüz seksen iki yılında vefat etmiş. Maalesef bu bebekmiş arkadaşlar. Küçük kardeşimiz erken yaşta hayata veda etmiş. Burası arkadaşlar Çavuş Baba'nın mezarı. Bu hanımının mezarı. Bunlar kimin mezarı? Orayı da sizlere okuyalım. Mustafa Baba'nın birinci hanımıymış arkadaşlar. Bu da ikinci hanımıymış. Çavuş Baba'nın hanımıymış. Ne zaman ölmüş? iki bin iki yılında ölmüş arkadaşlar. Çavuş Baba ise bin sekiz yüz doksan üç yılında doğmuş. bin dokuz yüz altmış dokuzda ölmüş arkadaşlar. Mekanı cennet olsun. Evet, şimdi yolculuğumuz devam etsin. Köye varmak üzereyiz arkadaşlar. Evet, az önce arkadaşlar gördüğünüz binlerce insan orada yatıyor. Hepimizin sonu maalesef ki o toprağın altı. O yüzden hayatı böyle dolu dolu, hayatı böyle arkadaşlar dolu dolu güzel bir şekilde yaşamamız gerekiyor. Kimseyi kırmadan, kimseyi incitmeden yaşamamız lazım. Hayvanlara, ağaçlara, büyüklerimize, annemize, babamıza her zaman saygılı, sevgili ve mutlu bir şekilde yaşamamız gerekiyor ki çünkü sonuçta öleceğiz yani. Kimse kimseyi üzmek istemez diye düşünüyorum. O yüzden hepimizin sonu belli olduğu yere temiz bir şekilde gitmemiz bizim için daha iyi olur arkadaşlar. Yoksa cehennemde vallahi fena şekilde yakarlar bize. Diyelim şimdi yolculuk devam ediyor. Bu arada hava çok sıcak. Arkadaşlar şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama otuz derece bir sıcaklık var. Yani gerçekten havalar gittikçe ısınmaya başladı ve Gaziantep'in sıcağı da fena oluyor. Bilmiyorum sizin şehirlerin sıcağı nasıldır ama Antep'in sıcağı kavurucu arkadaşlar. Yakıyor resmen adamı böyle. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Birazdan köyde olacağız inşallah. Köpekleri besleyeceğiz. Daha sonra kendi karnımızı doyuracağız. Şimdiden herkese keyifli seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, köye giriş yaptık. Şu an itibariyle köye giriş yaptık. Hava şu an otuz bir derece. Yakıyor adamı, resmen yakıyor. Köyümüzün yolları yine arkadaşlar tozlu. Şuraya güzel bir asfalt yapmadılar gitti. Buradan beni izleyen yetkililer varsa gözünüzü seveyim, şuraya güzel bir asfalt yapın ya. Bizim köylü arkadaşlarımız, dostlarımız, bizler köyümüze düzgün gelip gidemiyoruz. İnşallah bu çağrımıza da kulak verirler. Araban Çakallı köyünün yolunu yaparlar diyelim arkadaşlar. Şimdi ilk başta annemle babamın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Yani rahmetli nenem ve dedemin olduğu evdeler şu an. Oraya gideceğiz. Oraya güzel bir restorasyon yaptılar. Buzdolabı aldılar, televizyonu aldılar. Etrafı falan düzenlediler, işte boyama yaptılar. Bir bakalım nasıl olmuş, çünkü ben uzun zamandır gelmiyordum. Hatta geldiğimde genelde köpekleri besleyip geri gidiyordum arkadaşlar. Bugün ilk defa orada güzel bir yemek yiyeceğiz. Güzel bir iftar yapacağız. İnşallah da güzel olur diyelim. Şu an köyümüze giriş yaptık arkadaşlar. Bakın maalesef köyün yolları gerçekten çok kötü. Burada eskiden iki tane güzel köpek vardı arkadaşlar. Onlar da öldü maalesef ki. Bu yan taraf rahmetli halamın eviydi arkadaşlar. O da vefat etti. Evet, şurada bir tane köpek gördüm gibi. Ne yiyor lan o? Oo, bayağı da zayıflamış arkadaşlar. Kız ne yiyorsun sen? Gel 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 arkadaşlar. Gel gel gel, çok acıkmış. Şundan hemen çıkartalım. Al. Al. Hı hı. Bunu yemesi daha iyi. Az önce yediği şeyi göstereceğim şimdi size. Ha. Bunu hatta kovaya koyalım arkadaşlar hepsini. Bununkini öyle bol bol verelim. Bunun yavruları var muhtemelen. O yavrusu olan köpek büyük ihtimalle bu arkadaşlar. Şöyle dolduralım iyice. Gel. Bakın az önce yediği şey bir tane tavuk arkadaşlar veya horoz. Al, al sen bunları ye. Hadi afiyet olsun. Çok acıkmış arkadaşlar. Al. Biraz daha verelim. Neyse. Giderken biraz daha veririz. Çok zayıflamış bu arkadaşlar. Yeni yavrulamış. Evet arkadaşlar, bu anne köpeğin yavruları varmış. Daha yeni şimdi öğrendim abladan. Yavruları aşağıdaymış, köyün çıkışındaymış yani. O yüzden dönüşte uğrayacağız. Eğer çok durumları kötüyse köpeği götüreceğiz arkadaşlar. Yavrularla beraber barınağa teslim edeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki özgürlüğünü neden kısıtlıyorsun? Bu hayvanlar arkadaşlar maalesef ki yeterli beslenemedikleri zamanlarda hem kendi kendilerine zarar veriyorlar. Çünkü vücutlarının direnci düşüyor. Hem de yavrularını besleyemiyorlar. Yavrular ölmüş oluyor. Bu hayvanların en güzel yöntemi kısırlaştırmak. Yani keşke bütün köpekler kısırlaştırılsa da böyle zulüm görmeseler. Çünkü az önce gördünüz bayağı bir zayıflamış. Şimdi verdim bir iki üç kilo et verdim, yedi. Düşün yani bu hayvan kaç gündür aç ki bu şekilde yemeği tek seferde yiyebildi. Ve bu hayvan açken yavruların yanına gittiğinde arkadaşlar onlara süt vermeye çalışıyor. Olmayan sütünü vermeye çalışıyor.
Ve bu şekilde yavrular da açlıktan ölüyor maalesef. O yüzden bu hayvanların en güzel yöntemi kısırlaştırmak diyelim. Şimdi reisin olduğu yere ve annemle babamın olduğu yere geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz köpekleri de elimizden geldiğince yardımlarımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şimdi annemle babam yoktur, onlar tarlaya gitmişler. Birazdan burada olurlar. Biz de şu elimizi yıkamaya gidelim caminin içine. Bahçeyi falan bayağı bir düzenlemişler. Şöyle gördüğünüz gibi eskiden bayağı bir ot içindeydi arkadaşlar. Ağaçlar da budamışlar. Bu asmanın da yeri yapılmış. Vallahi ellerine sağlık. Mis gibi olmuş. Resmen ilk gündeki hallerine dönmüş arkadaşlar. Güzelce elimizi yıkadık. Şimdi size buranın camisini gezdireyim arkadaşlar. Çok eski bir cami. Köy camisi yani, klasik. Böyle küçük, tatlı, yeşilliklere bol olan bir cami arkadaşlar. Şimdi kim var kim yok içeride bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, burası da benim rahmetli dedemin bahçesi arkadaşlar. Bu da caminin minaresi. Buradan minareye çıkıyorsunuz. Eskiden çıkmıştım bir defa. Hatta iki defa çıkmıştım muhtemelen. Şöyle söyleyeyim, dön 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 bitmiyor arkadaşlar. İnsanı harbiden yoruyor yani. Ama şimdi çıkmaya cesaret eder miyim? Etmem herhalde. Artık fare mi vardır, yılan mı vardır, ne vardır bilmiyorum. Burası da caminin arka tarafı. Bayağı bir otlar içinde kalmış. Evet, şimdi bizimkilerin gelmesini bekleyelim. Daha sonra iftar soframızı hazırlayalım. Reis de gelirse reisin yemeğini veririz. Gelmezse arkadaşlar ben şöyle bir köyün içine turlarım. Görürsek onun da yemeğini veririz. Bakalım ilerleyen dakikalarda bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, yeni malikane. Lüks villamız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Akın hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Şimdi ne var içeride?
Televizyon
Vallahi işte diyorum.
Oo.
getirdik. Televizyon getirdik.
Oo bak televizyon güzel yakışmış buraya. Harbiden güzel olmuş ama. Bildiğiniz köy ev arkadaşlar işte.
Hoparlörler.
Şimdi küçükken, çocukken burada daha büyük geliyordu adama. Hatta televizyon şu köşedeydi bence, değil mi? Bence o köşedeydi. Soba da tam buradaydı. Tam şu ortadaydı bence hatırladığım kadarıyla.
Ben televizyon buradaydı dediği gibi.
Ge
Vallahi bugün çok yoruldum, uykusuzum, oruç, oruçluyum.
Bir de oruçlusun. Neyse gel diğer yerlerde göster. Bakalım nereleri değiştirdiniz.
Lan oğlum nereden işte işte.
Evet, burası da mutfak. Tarihi mutfak.
Yatak odası, mutfak.
Oo, dolap da gelmiş.
Ha.
Şimdi şu dolap çalışıyor mu?
Çalışıyor da randımanlı değil.
Bu da yeni dolap.
He.
Evet.
Bakalım ne var dolapta. İyi. Yavaş yavaş dolacak bence. Bu da eski değil mi?
He.
Evet, o da eski.
Bu kaç yıllık?
E bu da var, yirmi yıllık var. Hı?
yirmi yıllık var mı?
Var.
Fazladır.
Vay be.
Bunları da karelettirdik.
Bu da
Tamam.
Bu gerçek bakır mı?
Evet, bakır.
he.
Vay be.
Karelettirdik.
Yani parlattırma işlemi diyorlar arkadaşlar buna.
Evet, abi yemek tabaklarımız işte.
Şimdi bunlar hepsi tarihi eser yani.
He he.
Vay be.
E hemen hemen.
Gemikleri çürüdü. Ha, bunlar da kendilerinin kazanları, tasları.
Kaç senelik bunlar tahmini?
İşte
Valla ne bileyim oğlum.
otuz sene var mı?
Ne otuzu?
Daha mı fazla?
Daha fazla kırk
elli altmış sene.
Hadi canım.
senedir, kırk senedir ben gelmişim.
Oo.
Ee, bu da da ondan evveldi işte.
Tamam işte tarihi eser bu.
He. İşte hepsini parlattık biz.
Vay be. Evet.
Kazanlar da orada.
Tarihi kazan. Bunlar da şimdi bakır mı?
He.
Anneannende kalma oğlum.
Bu nenenin tavası.
Vay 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 vay.
Şu da legeniydi.
Niye dışını parlattırmadın, olmuyor mu?
Dışı olmuyor.
He.
Aa, aa, bu da kendi küçük kazanıydı. İçinde yemek yapardık.
Vay be. Hiç hatırlıyor musunuz bunlarla yemek yediğiniz günleri?
Bunda biz ne kadar yemek yaptık oğlum.
Oo, çok güzel pilav olurdu.
Değil mi? Köy pilavıyla.
Çok çok güzel pilav olurdu.
Aa, bu da bir kazanı.
Vay be.
Hepsini parlattık. Bu da bir tane.
Bunlarda işte hep tarih yatıyor.
Aa, tarihi eşyaları burada.
Ha, kazanlar.
Bu neydi? Gaz lambası değil mi bu?
Evet.
He.
Onun işte şey düştü de.
Şimdi rahmetlileri de size gösterelim. Evet, dedem ve nenem arkadaşlar.
Mekanın sahipleri.
Esas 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 sahipleri bunlardır.
Mekanları cennet olsun. Aynen öyle. Yani dünya bunlara da kalmadı aslında, bize de kalmayacak. Bu ayna da mı o tarihten kalma?
Ee, makası, her şeysi kendine.
Evet.
Her şey eski yani. Bak şu ampul Allah bilir kaç yıllık ampuldür değil mi? Vay be. Hatta şu duvar yarılmıştı arkadaşlar.
Aa, şu tel dolabı.
O duvar da yapıldı.
Bu tel dolap anamda kalma.
Şimdi niye bu tel dolapları kullanırlardı eskiden? Yani ne amaçla kullanıyorlardı genelde?
Buzdolabı yoktu.
Allah Allah, buzdolabı yerine mi geçiyordu bu?
He, fareden, sinekten korunması için sütümüzü işte yoğurdumuzu koyardık.
Ekşimez miydi kısa süre içerisinde?
Ya o eskiydi ama biz çok erken tüketirdik onları. Çünkü buz, buz köyde elektrik yoktu oğlum.
Yani bu buzdolabının yerine geçiyor tamamen. Allah Allah.
Ha.
Mesela etleri falan ne yapıyordunuz?
Fare mara girmesin diye işte bunları kullanır.
Et mi vardı mı Akın, et mi vardı oğlum?
Oğlum etleri de kuruturlardı böyle şeye. Et de doğru dürüst yoktu da. Olanı da kuruturlardı yani.
Yani o günleri gördünüz hepiniz.
Ya çok.
Vallahi. Elek de mesela çok eski.
Aynı o da deriden yapılma o da.
Deri mi dışı tamamen?
Tabii. Onun orijinali deridir. Bak bir dakika lan. Orijinal deridir bu. Bak.
Ha, bu kısım da mı deri?
Tabii bu deridir
Bu, bu
Vay be.
ipi.
tahta.
Bu tahta.
Yok, tahtanın üstüne herhalde şu iç kısmını deri yapmışsınız.
Ha, deri iplik. Heh.
Bunu fıstığı falan yapmak için değil mi?
Evet, evet.
Vay be.
O zaman da böyleydi.
Var mı bunun bir otuz senesi?
Vardı tabii.
Fazla var.
Fazla değilse var.
Çünkü
En az ne yani?
Vay be.
En az.
Evet, ev böyle arkadaşlar. Şimdi iftar hazırlığı yapacağız.
Şunu evet.
Evet, şimdi burası yavaş yavaş böyle tarihi bozmadan restorasyon yapılıyor.
Abi da babamın torbası, buna eşyasını koyup giderdi şeye. Fıstığın içine, bahçeye yani. Bu da kendinden kalma daha ip, elden işlemeli.
Allah Allah.
He.
Bunların için yaptı bu ipi? Hayvanlar için mi?
Bu ipi bizim o zaman eşek vardı. Yük yüklerken bununla bağlardık yani. Bak bunu mesela orijinal tahtadan yapma yani.
He.
Şeyde ağaçtan yapma.
Kendisi mi yaptı bunu?
Tabii. Mesela şuna eşyasını atardı, makası. Daha halen de makas da var. Ha şurada kendinin makası. Ha böyle şey yapardı, bıçkısını kor. Buna fıstığın içine giderdi yani, bahçeye giderdi.
Vay be.
Yani temizlemeye, budamaya giderdi.
Şu ipi bile el emeği yapmışlar arkadaşlar.
Aynen, aynen.
İşte bak el emeği olduğu için o günlerden bugünlere kadar gelmiş.
Evet. Anam işledi, babam da bunu yaptı yani.
Bir de eskiler eşyaların kıymetini de biliyordu.
Çatalını.
Çünkü zor bulunuyordu aslında.
Evet. Hep el emeğiydi.
E şimdi mesela şu makas bozulsa senin için bir anlam ifade etmez. Yenisinden ucuz bir şekilde alabiliyorsun gene.
Aynen, aynen. Ama bu el emeği olduğu için biraz daha e, kıymetli.
Tabii. Bir de köy ortamında da bulunmuyor.
Tabii. Ya genlerin yanında da kıymetli. Şimdi bunu el emeğine zorla yapıyor. Zorluklar içerisinde yapıyor. O yüzden değerlidir tabii yanında.
Aynen. Evet arkadaşlar, burası tuvalet. İşte eski tuvaletler böyle oluyordu. Şu anki gibi klozetmiş, otomatik sistemmiş değil. Tamamen eski sistem. Bu da oranın bahçesi arkadaşlar. Ortalama beş yüz elli metrekare var bence.
Var fazla fazla.
Ortalama beş yüz elli yedi yüz arası vardır arkadaşlar. Burası dama çıkıyor, yani çatıya çıkıyor. Bu da balkon kısmı. Merdiven de çok eski.
Ha.
Değil mi?
Tabii.
Bu herhalde bir...
Bu en az da yirmi sene yapar.
Yani ortalama buradaki eşyaların çoğu yirmi sene, otuz sene, kırk senelik eşyalar arkadaşlar.
Tabii artık çürümüş de.
Hatta bak şu çiçek saksıları bile.
Daha nenende kalma.
Ya.
Daha neneyin ben onlar diktim.
Soğanları yeni mi diktiniz?
Ama tenekeler o zamandan kalma yani.
Vay be. İçindeki toprağı değiştirdiniz mi hiç? Hala o zamanki toprak.
He.
Demek ki bak küçücük toprak yıllarca meyve verebiliyormuş.
Ee, daha işte kendinin çiçek diktiği de tenekeler.
Vay be. Demek ki şunların dili olsa neler anlatılır değil mi? Evet. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi evin reisi sultanı bize güzel bir iftar hazırlayacak.
He, ne yapayım? Köme var.
Bence güzel bir etli menemen yap anacığım.
Etli melemen yapayım.
Aynen öyle.
Bir de yanında ayran yapayım.
Buz gibi de bir ayran.
Aynen.
Hadi kolay gelsin sana. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı gideceğiz. Yavru köpeklerimizin de karnını doyuracağız. Daha sonra tekrardan gelip iftar hazırlıklarını tamamlayacağız. Güzelce iftarımızı yapıp daha sonrasında eve gideceğiz. Reisi de inşallah görürüz birazdan. Köyün içinde dolaşacağım biraz arkadaşlar. Reisi görürsek onun da yemeğini veririz, karnını doyururuz. Tekrardan yolculuk Antep'e doğru devam eder. Evet, şimdi köpeklere bakacağız. Kaç tane var yavru?
on iki tane.
on iki tane var maşallah. Saldırmaz değil mi annesi? Ha, zaten gördüm anneyi arkadaşlar. Şimdi şöyle şu köşeye doğru gideceğiz. Şöyle arkadaşlar, yollar da bayağı ot içinde ama. Saldırmaz değil mi? Oğlum bak saldırma ha bize. Sana yemek getirdik lan. <laughs> Vay korkuyorum. Şimdi bazı köpekler agresif oluyorlar yavrularına yaklaştığında. Evet şuradan arkadaşlar çıkacağız ama. Ha, gördüm yavruları. Şu minikler arkadaşlar. Bu sanki elimdeki aletten biraz korktu gibi.
O biraz daha dost canlısı. İnsan görünce sırnaşmaya çalışıyor.
Bak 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 yavrulara bak. Bu yavrular et yiyemezler. Ama annesi karnı iyice doydu ya, az önce bayağı bir et verdim. Bak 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 şunlara bak. Bunlar nasıl oraya götürmüş yavrularını? He, siz koydunuz değil mi? Koruma altında olsun diye.
Normalde burada doğurdu zaten, sonra dışarıya çıktılar.
Evet. Düşmüşlerdir muhtemelen oradan.
Dışarıya
Bunlar yavrular işte. <laughs> Çok küçükler ya. Bak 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 maşallah maşallah maşallah.
Ben eğer kalan eti reisi bulamazsam o diğer köpeğe size bırakalım, olmadı. Bak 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 şunlara bak. Biz ne yapalım biliyor musun? Oraya çıkacakları güzel bir şey getirelim. Çünkü bura kullanılmıyor. Çok da güzel bir yer onlar için. Bak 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 şunlara bakın. Maşallah. Var mı içeride daha?
Olması lazım bir iki tane daha ya.
Bak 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 nasıl emiyorlar bak. Annelerinin bugün kafası rahat. Çünkü niye? Karnı doydu ya. Sütü de var. Maşallah. Ulan kaç tane var burada? Oo bak bak bak.
On iki tane falan var.
Şuna bak şuna bak. Şu bücüre baksanıza. <laughs> Şimdi bunlar anneden ayrılmazlar.
Aynen.
Yani desek insanlara sahiplendirelim, iyi bir yuvaları olsun. Fark etti mi kuyruklarını? Uçlarına az bir şey mürekkep, mürekkebe batırmışlar.
Hemen hemen ev sahibi.
<laughs> Arkadaşlar.
Aslında bu taş falan koysak daha iyi aslında.
Taş mı? He, taş da olabilir.
Taştan çıkar.
Aynen doğru, bak o da mantıklı. Bak burada taşlar var, düzelim olmadı. Evet, bunların da yeri böyle çok güzel bir ortam arkadaşlar. Evet, şimdi şu taşlarla arkadaşlar oraya bir merdiven yapalım. Daha sonra evimize döneriz. Bunların keyfi yerinde. Şimdi şu taşlarla güzel bir merdiven yapalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, merdiven yapıldı. Şimdi altı böyle zibil olduğu için bu dibe çöküyor arkadaşlar. Çok da fazla böyle ağırlık olmuyor. Ama buradan çıkarlar. Çıkamazsalar bile anneleri çıkartır. Şu an annelerinin keyfi yerinde. Bu grubun adı arkadaşlar bence kuyruğu beyaz grubu olsun. Karnına doydu iyice. Şimdi burada baraj manzarasına karşı hayatlarını devam ettirecekler. Hadi görüşürüz bücürler. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. Ne var bunun içinde?
Vay çünkü
Oo, taze taze nane var.
Ben soruyorum ben.
kapı açılmadı.
Sana işte nane şey, he,
Neler var içinde?
Hep böyle böyle.
dereotu var, soğan var, sarımsak var, marul var.
Oo, taze taze. Eline sağlık vallahi.
Ha, afiyet olsun. Ha, bu her yerde görüküyor.
Daha bir daha böyle vakte kalma.
Yok bir şey olmaz inşallah.
Vallahi.
Sen dua et yeter.
Ne bir şey olmaz.
Kazası belası gideriz yani.
Şey, marul.
Tev tev.
Evet arkadaşlar, köpeklerin mamalarını verdik. Yavru köpekleri de gördük. Ya gözümün içine bir şey girmiş. Sabahtan beri çıkartamıyorum yani. Neyse. Sağ olsunlar bize de böyle güzelce yeşillik verdiler taze taze iftarda yemek için arkadaşlar. Şimdi reisi bir arayalım göz ucuyla. İnşallah buluruz. Bulursam zaten videoyu açar. Reisi sizlere gösteririm arkadaşlar. Bulamazsam da yapacak bir şey yok. Daha sonra geldiğimde görmüş oluruz diyelim. Şimdi yavaştan ben reisi arıyorum. Daha sonra eve geçiyorum. Evet, reisi gördüm arkadaşlar. Reisi gördüm. Dakika bir gol bir. Reis burada arkadaşlar. Şimdi reisin güzelce yemeğini vereceğiz. Bak bak bak, milletle oynuyor bak. Lan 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 gel gel gel. Hoppala. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oy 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 oy. Bayağı özlemiş ha. Ne yapıyorsun oğlum? He? Arkadaşlar bayağı bayağı özlemiş. Gel gel. Sen neredesin he? Ne yapıyorsun?
Aslanım be. Bak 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 arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Gel. Gel yanıma gel gel. Oy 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 maşallah maşallah arkadaşlar. Badenin babası. Kulağında ne var senin he? Dur bir kulağına bakalım. Gel gel gel, kulağında ne var senin, gel. Reis ne yapıyorsun oğlum? Ha, aslanım be gel. Gel gel gel, şimdi karnını doyuralım ilk başta. Evet şimdi arkadaşlar reisi doyuracağız. Oo. Al bakalım. Oo. Gel gel gitme gel. Aleykümselam. Nasılsın abi?
Eyvallah, sen sorma ama nasılsın, sen nasılsın?
Çok yine takılıyorsun buralarda.
Eyvallah, takılıyor. Hafta sonları buradayız.
Nasıl gidiyor?
İyi, sen sormalı. Hoş geldin.
Vallahi iyidir çok şükür. Nereye böyle?
Bunları şuraya teslim edeceğim.
İyi, nasıl gidiyor abi? Her şey yolunda inşallah.
Ha, iyi yoluna yaramaz bir şey yok.
Hacı abi nasılsın?
Görüşürüz hele.
Eyvallah, görüşürüz abi.
Eyvallah. Tamam.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Vallahi saray gibi balkonda oturuyorsun ha. Az kaldı iftara, az kaldı. Hadi görüşürüz. Al bakalım. Al. Aferin oğluma. Güzel de karnını doyursun arkadaşlar. Aferin oğluma. Al bakalım. Evet, Şenol ablamıza ziyaret ediyoruz. Nasılsın, iyisin inşallah? Her şey yolunda mı? Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Oo. Şöyle güzel bir kıymalı menemen. Eline sağlık kral.
Sağ olasın.
Adamsın vallahi var ya.
Gözüm kaşınıyor oğlum.
Evet, bahar nezlesi olmuş arkadaşlar.
He.
Bardaklarımız da bu şekilde.
Her şeyimiz organik.
Gel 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 Şenol abla. Taze taze. Oo.
Ne biçim?
He, çok şükür.
Aha oku. Haydi bismillah.
Muhammeden Resulallah.
Evet.
İllallah.
Vallahi güzel olmuş ha.
Vallahi.
Vallahi.
Tadına madına bakmadık.
On numara olmuş değil mi?
Harbiden güzel olmuş. Organik nane.
Hı?
Yeşillikler az önce koparıldı. Vallahi yediğim en güzel yeşillikler. Evet, menüyü şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu kömbe, yani şu an tercih edilmedi çok fazla. Bu daha güzel gidiyor.
Köme de çok güzel bir yesen.
Ama bu daha güzel olmuş. Beğendin mi Şenol abla? Güzel olmuş mu? Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, videonun bitişini o an unuttum yapmayı maalesef. Şu an videoyu düzenlerken videonun bitişini de buraya ekleyeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Şimdiden herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.